Yanlış anlama.
Değil mi?
Ya dur abi çakal
Hako yine efendini bozmuyor. Hadi bay bay beyler. Benim şaka gibi ya. Hako yine tuvalete gidiyor.
Lan oğlum kendi gittiklerini de çeksene. Sanki ben 7/24 tuvalete gidiyorum.
Evet. Evet. Bütün
Kardeşim.
Kanka bütün gün bizi tuvalete götürüyor.
Prostat 3.
Hareketlere başla.
Kanka Hako istemiyor ya, kusura bakma. Ben çekinirim ama size.
Nasıl Hako istemiyor? Ben bir lavaboya gidip geleceğim.
Gel lan lavaboya gidelim.
Gel hatta çekineyim sonra bana şey yapmasın.
Dur ben de.
Dur ben de giriyorum.
Prostat 3. Prostat 3. Prostat 3. Millete erkek ders verdikten sonra ben.
Siz var ya harbiden var ya insan değilsiniz.
Biz piçiz. En çok ben gelmeyi seviyorsun.
Enes abimi sonra Sonra seni seviyorum abi.
Defol git ya.
Arkadaşlar bunların ikisi de teker teker çok sıkıntı zaten, tamam mı? Bir de birleşince mahvoluyor yani. Hani birleşince çok iğrenç bir ikili oluyorlar.
Tam olarak tanımı bu biliyor musun?
Bir tane kuralı olmaz mı insanın ya?
After'a gidiyoruz. Okey misin? Prostat.
Tabii ki.
Oğlum bak bana prostat demeyin bak.
İbo çıkarttı bu arada.
Arabada kazandık yedik cezayı.
Ben şimdi abilerin tarafında benim.